Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bir kombi videosu çekmeye karar verdim. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar bugünlerde birazcık böyle bir gün kış yaşıyoruz, bir gün yaz. Yani bir gün hava çok sıcak oluyor, bu yarın çok yağmurlu ve rüzgarlı. O yüzden bu kombin videosunun içerisinde e, hem yazlık hem de biraz kışlık demeyeyim ama böyle baharlık tarzı bir e, kıyafetler bulabilirsiniz. Umarım size yardımcı olur. Biraz fikir kazanırsınız. O zaman videoya geçelim.
Evet, ilk kombinim arkadaşlar bir Shein kombini. Burada görmüş olduğunuz bütün bütün parçalar Shein'den, gözlük hariç. Gözlüğü Trendyol'dan aldım. Ama pantolon, tişört, çanta hepsi Shein'den alınmış. E, pantolon arkadaşlar ben tamı tamına üç kere terziye götürdüm. Bir keresinde çok büyüktü, terziye götürdüm. Yine getirdiğimizde yine çok büyüktü. Sonra tekrar terziye götürdük ve yine büyüktü. Sonra en sonuncu da e, biraz belime oturdu ama bu sefer böyle paça kısmı büyük kaldı. Ama burada özellikle çantaya bayılıyorum. Hatta büyük ihtimalle e, bunun farklı desenlerini de alacağım. Bunun pembesi var. O çok güzel. Ondan sonra sanırım beyazı var. E, hatırlamıyorum ama çok beğeniyorum gerçekten. Ve burada gözlüğü takamamama bakıyorsunuz. Sinirleniyorum yine. Bunun haricinde bu yani bu görmüş olduğunuz e, takımı, yani bu kombini o kadar çok seviyorum ki hatta Trendyol'da bile birkaç kez giymiştim. Yani birkaç kez demeyeyim de bir kere falan giymiştiğim olabilir.
Videoyu bir dakikalığına bölüyorum arkadaşlar. Yakında belki Instagram takipçilerim benim bir günümü yaratıyor videosu çekebilirim. O yüzden eğer siz de katılmak isterseniz Instagram'dan beni takip etmeniz yeterli olacaktır. E, zaten videoya başlamadan önce sizlere Instagram üzerinden bir duyuru yapacağım. E, işte videoya başlıyoruz vesaire diye. Belki sizin oyladığınız bir şeyi yapmış olabilirim. O zaman videoya devam edelim.
Evet, devam ettik ikinci kombinimizde arkadaşlar. Bu arada bu kombinleri bir, iki, üç, dört falan diye sıralayacağım. Siz de yorumlarda en sevdiğiniz e, takımı ya da kombini aşağılara yazın. Öyle. Bu da çok sevimli bir e, kombin. Gerçekten bu kombini giyerken kendimi çok tatlı buluyorum. Böyle sevimli oluyorum. Bu arada bu kılıfla tam bir soft kız oldum yani. Çok tatlı ve soft bir kombin bence. Ee, burada arkadaşlar Defacto'nun pantolonu, e, Elsie'nin hırkası ve içindeki olan şu e, ne diyeyim, crop mu diyeyim ya bilmiyorum ama şu içindeki tişört diyeceğim. E, bu da yine Defacto'dan. Defacto ve Elsie kombin diyebilirim buna. E, eğer hırkayı kapalı sevmiyorsanız açık da kullanabilirsiniz. Böyle çok tatlı bence olmuş. Böyle minnoş tatlı bir kombin.
Bu arada da bir videomda dans etmesem olmaz. Yine bu videoda bolca dans ettiğimi göreceksiniz. Aynı pantolon, aynı tişört, sadece ceketini değiştirdim ve farklı bir kombin oldu resmen. Çok tatlı minnoş bir kombin olduğunu düşünüyorum. Bu arada saçıma taktığım o minik çiçeği görmemiş olabilir misiniz acaba? <laughs> Onu da bir hatırlatayım. O da çok tatlı gerçekten. Bu arada bu ceketi de Etsy'den aldım. Gerçekten çok tatlı. E, o hırkayı aldığımda bu ceketi de almıştım. Böyle Etsy'ye renkli bir e, sezon gelmişti galiba. Böyle renkli bir koleksiyon gelmişti. Oradan almıştım. Böyle ikisini aynı anda. Sonra arkadaşlar bir tane Miniso'dan aldığım bir çantayı eklemek istedim. Mavi bir çanta, mavi bir ayakkabı bence tatlı olabilir. Minnoş böyle güzel bir kombin oldu bence. Ve Milo'nun da o boynuna taktığımız şey çok tatlı değil mi? Kovboy gibi böyle çok minnoş. Ve üçüncü kombin arkadaşlar. Üçüncü kombin tam benlik. Ne zaman ne giyeceğimi bilmesem bu kombini giyiyorum. Çok rahat, çok minnoş bir kombin olduğunu düşünüyorum. E, Trendyol'dan sipariş ettiğim bir tane gözlük. Zaten hatırlarsanız bunun kahverengisi de vardı. E, ilk kombinde kullandığım o gözlük işte. E, ve yine Trendyol'dan aldığım bir tane zebralı, zebra desen, desenli bir tane çanta. Çok seviyorum bu çantayı. Ve yine Trendyol'dan bir tişört. Bu arkadaşlar tamamen Trendyol'dan bir kombin. Yani hepsi Trendyol'dan aldıklarım. Sadece arkadaşlar şu bisiklet şortu Defacto'dan. Bu arada çantayı nasıl attığımı gördünüz mü?
Ve geçtik en sevimli ve en tatlı kombine. Gerçekten bu kombine bayıldım. Çok minnoş ve çok tatlı
Bir e, kombin olduğunu düşünüyorum ve çok da şık. E, Trendyol'dan aldığım böyle bir siyah e, altın detaylı zincirleri var. Böyle çok minnoş bir çanta ama burada açamamışım bu çantayı. Böyle biraz zorlandım orada. Neyse. Sonra Bershka'dan aldığım bir tane etek ve crop'u. İkisi takımdı zaten ama ayrı ayrı satılıyorlardı. Çok minnoş ama burada şeyi var böyle böyle ayarlayabileceğiniz bir yer var ama ayarlanmıyor. Yani öyle duruyor.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gerçekten çıkarırken falan çok uğraştım. Ee, çıkar giy çıkar giy falan, yani terledim şu anda ve hava bugün çok sıcaktı. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen kanalıma aşağıdan abone olmayı, yanındaki zil işaretini basmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, buraları görseniz gerçekten şu an çok, yani burası o kadar karışmış ki herhalde burayı toplamak bir saatimi alır. Zaten üşengeç bir insanım. Ben burayı nasıl toplayacağım?
Şöyle bir şey arkadaşlar.
Yani bir gördükleriniz bir de göremedikleriniz var. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ya da zil işaretini basmayı ve beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi zaten bunları biliyorsunuz. Ee, eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ki beğeni sayılarına göre bu videoyu belki daha fazla daha sonra tekrar çekebilirim. Onu artık siz belirlersiniz beğen, beğenilerle. Bu arada arkadaşlar
on beş like gelirse bu videonun yenisini çekeceğim. Tamam hadi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.